Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte animasyon yaptım. Ama farklı bir uygulamadan. Bu sefer daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Animasyonun ismi Robot vs Normal İnsan. Hadi başlayalım ki. Evet. Tamam olmamış lan, dur. Heh, şimdi bir daha izleyeyim. Evet. Bence Twincraft'tan bence iki kat daha kaliteli animasyon yapma yeteneği size kalmış ama Twincraft'tan daha kaliteli. İsmini vermeyeceğim. Evet. <laughs> İsmini veresim yok. Ama öbür bu benim animasyonda veririm. Hadi görüşürüz, hadi Allah'a emanet. Abone olup like atın lan, emek verdim emek. Bak kaç kare kaç kare. Biliyorsun animasyon çizgi filmler kare kare yapılıyor. 168, 167 kare lan. Uğraştım kare kare. Nasıl mı yaptım? No. <laughs> Öbür videolarda göstereceğim bunu. Ondan sonra animasyonları nasıl yaptığım video diye bir video yapacağım. En son yaptım ama silecektim o videoyu da. Neden? Çünkü ben sonda ben bu videoyu yapmaktan vazgeçtim hocam ya dedim. Ama yapacağım. Böyle bir video gerçekten yapacağım. Ama bu animasyon uygulamasından. Hadi hadi Allah'a emanet.